Sen beyler, bugün sizlere nasıl Minecraft'ta scoreboard yapabileceksiniz onu size göstereceğim. Şöyle açayım, şöyle büyüteyim. Nasıl bu sağ taraftaki gördüğünüz yazıları nasıl yapabilirsiniz onu sizlere göstereceğim. Bunun için bizlere iki tane plugin lazım. Hemen gelelim Aternos'a. Şöyle placeholder A P I yazıyoruz. Sonra şunu yüklüyoruz. Arkada altta linki olacaktır. Direkt ulaşabilirsiniz. Sonra scoreboard yazıyoruz. Bunu indiriyoruz. Bu ikisinin linki aşağıda olacak. Placeholder A P I sizlere sunucuda şu gördüğünüz sağ tarafta pingi, oyuncu adı, i A B bölümünü, mesela pingi olan bölümünü getiriyor. Yoksa bunu yüklemezseniz yüzde ping gözükür. Yani değişik değişik yazılar olur. Ee, bu scoreboard'un çalışması için bu şart. Sonra hemen gelelim. Placeholder yükleyelim. Sunucumuzu scoreboard yükledikten sonra sunucuyu yeniden başlatalım. Sonra sunucuya girdikten sonra şu kodu yazalım. Şu kodu yazdıktan sonra şu kodu yazalım. Sonra şuna gelelim. Şu kodu yazdıktan sonra şu kodu yazalım. Bu kodu aşağıda vereceğim. <clears throat> Yaptıktan sonra geliyoruz direkt scoreboard dosyasına. Scoreboard settings. Buradan tüm ayarlarımızı yapıyoruz. Title işte bir satır, rows bir satır olacak. Bu başlık, title başlık. Ee, her yüz elli saniyede bir bu satırdan bu satıra geçiriyor. Her yüz elli saniye galiba öyleydi. Rows ile boşluklar. Şöyle gördüğünüz gibi şu başlık. Bunlar da boşluk. Bu on beş, on dört, on üç, on iki olanlar. Bunlar size kalmış doldurmak. Ee, hemen göstereyim. Size onuncu satırda. onuncu satırda her seksen saniyede bir şu satır. Her seksenden, her seksen saniyeden sonra şu satır. Size Minecraft renk kodlarını vereceğim. Şurada. Bu link de aşağıda olacak. Buradan siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu dosyayı vereceğim aşağıda. Siz bu dosya üzerinden oynamalar yapabilirsiniz. E, plugin kendi verdiği default üzerinden ayarlamalar yapabilirsiniz. <clears throat> Scoreboard bu kadardı kısacası. Siz tamamen sizin hayal gücünüze kalıyor. Sunucuya ne eklemek istiyorsanız onları koyabilirsiniz. Ben mantığını anlattım. Gerisi sizde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.